Logaritma x tabanında m yüz yirmi, y tabanında m kırk, x, y, z tabanında m on beş. Z tabanında m ne ola ki? Hmm, şimdi burada z tabanında m lazım ya bize. Ama hiç burada aynı tabanda ifade yok. Nasıl ulaşacağım ben buna? Önce şunların hepsini ters çevireyim. M tabanında x bir bölü yüz yirmi. M tabanında y bir bölü kırk. Burada da M tabanında x, y, z on beş. Şimdi daha tatlı oldu çünkü hepsi M tabanında. Peki bunun bana nasıl bir getirisi olacak? Z tabanında M'ye nasıl ulaşırım? Şurada bir çarpma işlemi var değil mi? X çarpı Y çarpı Z. Logaritmada çarpmayı aynı tabanda toplama şeklinde ayırabiliriz. M tabanında X, M tabanında Y ve M tabanında Z şeklinde. Şimdi dikkatini çeksin. Şurada M tabanında X bir bölü yüz yirmi, hop bir bölü yüz yirmi. Sonra bir bölü, e, M tabanında Y bir bölü kırk. M tabanında Z. Ben bu M tabanında Z'yi bulur ters çevirirsem zaten Z tabanında M olur. on beş olacak burası. Pekala. Hocam şurayı ters çevirmedim. bir bölü on beş değil mi? Burayı ters çevirmemişim. Çok pardon, çok pardon. Hemen bir bölü on beş yapıyorum. Arkadaşlar şurayı da bir bölü on beş yapalım. Payda eşitleyeceğiz. Buradan sonrası dört işlem. üç ile çarpsak ne olur burası? dört bölü yüz yirmi artı M tabanında Z eşittir bir bölü on beş. dört ile yüz yirmiyi sadeleştir. bir bölü otuz. bir bölü otuzu tak diğer tarafa attım. Logaritma M tabanında Z eşittir bir bölü on beş eksi bir bölü otuz. iki. bir bölü otuz. E, M tabanında Z bir bölü otuz ya. Z tabanında M ne ola ki? otuz bölü bir yani otuz elde edilir arkadaşlar.